Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün üst koridorda Gragas oynayacağız. Ancak A P oynayacağız. Bayağıdır A P Gragas oynamıyoruz. Vallahi hasarını unuttum. Ama Malphite var. Malphite'ı alıyor olarak biliyorum ki bilmiyorum, direkt alıyor yani. Takımda Vayne var. Vayne'in yanında A P supportumuz yok. Lulu'yu karşı taraf almış ha. A P support'la Vayne çok da aşık oluyor. Vayne'imiz Challenger'mış. Baba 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 baba. Bakalım Challenger Vayne bizi taşıyabilecek mi abi?
Wild Rift'e hoş geldin.
Şöyle hemen asırlığı önerelim. Asırlıktan sonra bir lynch puan yapabiliriz. Karşıdaki jungle ikidir üçtür. Bana ne camp atıyor belli değil. Bakalım maç gelecek mi abi? Hep birlikte göreceğiz. Gragas bildiğiniz üzere ben top bire kastığım bir şampiyondu. S sıfırda mı kasmıştım? S birde kasmıştım. Yok, S sıfırda kasmıştım. S birde mi kasmıştım lan? Unuttum vallahi, yazarsınız abi, ben de unuttum. S sıfır mıydı S bir miydi hatırlamıyorum. O sıralar böyle Malphite'larla çok bir v bir atıyorduk. Çünkü o zamanlar çok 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 rahat alıyordu. Şimdi nerf falan yedi. Ondan sonra yine almaya, almaya devam etti. Çünkü Malphite öyle bir şampiyon değil abi. Malphite'ın amacı lane'de direnmek. Ben de aldığımda aynı şekilde öyle yapıyorum. Direkt yatıyorum abi safe'e. Şuna şöyle bir tane çakalım. Güzel, bir tanesini kaçırdı. Mert yirmi üç kırk beş. Bunu alalım. Çok canı var ya. Şunu yer mi? Güzel.
Orta kule saldırı altında.
Bence sağlam şamarlandı. Dürtmeye devam edelim.
Alt kule saldırı altında.
Bir adet görüş çıkartmamız gerekiyor. Çünkü geliyor bu eleman sürekli. O yüzden şuraya bir görüş çıkartalım. Baba. Aha. Ye sen şunu bir.
İlk kan döküldü. Bir rakip
Sen de yat, sen de yat. Sen de yat.
ve iki.
Baba bu çocuk <laughs> neden ya?
Seni verdi.
Neden yani? Neden? Neden? Lan neden? Neden? Ne istiyorsun benden? Sal beni ya. Neyse abi, first blood'ı aldık. Double kill aldık. Aa, jungle'ın da buff'ları gitti. Flash'ını da aldık. Malphite flash attı mı? Mal Yasuo iki ve bir atıyor.
Takımından biri katledildi.
Morhipa nokta com. Alışveriş mağazası yemin ediyorum.
Saldırı altında.
Yasuo iki ve bir atıyorsa problem arkadaşlar. iki K olmuş. Farmı benle eşit. Elektrik ver girmiş. Ama dayanamaz. Bu minyonlarla hayatta dayanamaz bu minyonlar varken. Tamam. Şey aşağıda. dört oldu be. Şöyle bir vuralım mı? Vurabilseydik güzel olabilirdi. Şunu da ye kanka. Hemen şey gitsin. Flash'ı var mı bunun? Flash'ı yokmuş gibi oynayalım. Şöyle bunu da ye kanka. Pasifi gitsin. Pasifiyle uğraşmak istemiyorum. Şöyle hemen minyonları içeri sokarsam. Bir Q atsam. Pasifi gitti. Şöyle ultiyle alsam büyük ihtimal ölecek. Hop. Aa, flash'ı varmış, tamam.
Takımından biri katledildi.
Hmm, flash'ımız yok ya.
Orta kule saldırı altında.
Şöyle girip ölsek direkt. Minyonlar ölse.
Katlettin.
Ölecek miyim? Öldüm.
Nefes.
Ama sorun değil abi, adamın minyonları ölüyor, tamam mı? Bu mantıklı bir şeydi. üç bin üç yüz, adam bin yedi yüz. E, gayet iyi abi. Adam iki K, tamam. Tamam. Adam minyonlarını kaçırdı. iki üç tane minyon kaçırdı. Bende zaten şey yoktu. Shutdown yoktu. Şöyle bir flash'ın infosunu da atayım. Ejder fight'ında kafamız rahat. Benim ultim on x'ten daha önce gelir büyük ihtimal. Aynen. Buradan bir Merkür'ün adımları alacağız. Ben de Merkür adımları şeyi var, hastalığı var ya. Her seferinde bunu alıyorum. Slow yememek için, onu yem-, yememek için, bunu yememek için, stun yememek için hepsinde bunu yapıyorum. E, yiyor da minyon çok var.
Orta kule saldırı altında.
Oğlum ne vuruyor lan şeyi? Buna mı oynayalım yoksa şuraya bir ward çıkartalım. Burada olabilir mi? Yo, tamam, buna oynayalım. Tekrardan bunu, bununla şey yapalım. Ye bunu da kafana kanka.
Tehlike saldırı altında.
Şöyle alsak. Şöyle. Lan! Yat lan aşağıya.
Rakibi katledildi.
Baba yanlışlıkla nasıl dodge'ladım lan öyle. Ölmeyeyim. Tamam.
Ejderi katletti.
Tamam. Vay, yanlışlıkla dodge'un bu arada kralını yaptım ha.
Biri katledildi.
Her şey hesaplı. Her şey hesaplı. Her şey hesaplı. Bir base koyalım. Aslında şu erikleri de alalım. Çünkü içeride altmış gold beklemeyelim. Bunları alalım. Base'i öyle koyalım. Ya da burayı istiyorlar ya. Kanka satarız. Benim içeride bir buçuk K gold'um var. Ve erken oyun.
Zırh delmesi de geldi.
Rakip takım
Şöyle çıkalım. Tutma beni.
alt kule saldırı altında.
Yiyin kafanıza. Oo, oo, oo. Şöyle kaçabilir miyim? Bir aşı gitti. Şöyle bir de Q atarım kafasına. W bekliyor büyük ihtimal. Yattın kanka sen. Çocuğun bana garezi var bu arada. Bu jungle'ın bana garezi var. Yemin ederim ama kanıtlayamam. Vallahi var. Şuradan hemen şunu alalım. Oradan da bunu koyalım. Oradan da kuleyi savunabilir miyim? Lan niye vermedin? Aga be geç kaldık. Geç kaldık. Kule altına girdiler. Şuradan Lulu'yu oynasam ne olur?
Bir rakibi katletti.
Ee, öldüm galiba. T P gelmedi elime ya. Ondan dolayı geç kaldım. T P gelmedi. Malphite'in oldu bana yaklaştı bu arada. yedi yüz gold fark kaldı. Ama iyi durumdayım ya ben.
Saldırı altında.
Gerilerim. Çünkü A P'yim bir de. Şu an A P iken itemlerle Gragas çok güçleniyor. Aşağıya dikkatli ol. Dikkatli ol kanka. T P'miz de yok. yüz elli saniye. Hayırlı işler. Roket kemer oynayabilirdim. Zhonya da oynayabilirdim de o kuleyi savunmak istedim. Belki sonradan çeviririz.
Alt kule saldırı altında.
Malphite de geliyor oğlum. Dikkat ki orada. Şu A P'sinin sevdiğim huyu bu arada. dört tane minyona çat komboya tekleyebiliyor.
Takımından biri katledildi.
Hayırlı işler. Bizim Challenger flame atmaya başladı.
Alt kule saldırı altında.
Çocuk gelmişti aslında. Güzel oynuyordu çocuk şeyi ama Kai'Sa'yı oynuyordu. Benim oynadığım, güzel oynadığım maçta Kai'Sa oynuyordu. Ya hard carry'lemişti de yani.
Kule yıkıldı.
Oğlum oyun bitti oradan. Bunu almak istiyorum. Tamam.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Mid'e bakabiliriz. Oynarlar lan oraya. Vayne'i koru. Vayne'i koru. Güzel yapıştırdı. Ben adamları buraya çekmeye çalışayım.
Rakip katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Kanka nereden kaçar? Flash mı atacak buraya? Yo. Şöyle bir slow attım. Lan yalama duvarı.
Rakip katledildi.
Tamam, asistimi aldım oradan.
Geliyorum.
Buraya indirelim. Gel şunu tutarım ben. Ultim var, ona güveniyorum. Şöyle şunu al. Buradan Kai'Sa'yı da alabiliriz. Gel kanka böyle.
Rakip katledildi.
Nice oğlum. Kuleyi indirebiliyor muyuz? Geldiler. Oğlum Hasaki
Takımından biri katledildi.
çok vuruyor.
Geliyorum.
Sole çıkıyorlar aslında, onu alamaz mıyız?
Takımından biri katledildi.
Allah Allah. Bulut ejder aslında ama şimdi Pantheon'un ultisi yok. Yasuo'nun ultisi yok. Yasuo yetişebildi mi? Yasuo yetişemedi. Bu bizim Q nereye gitti?
Kule saldırı altında.
Tamam çık. Şuna bir tane vurayım ben. Çık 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 çık. Üç kişiyi gördük. Çık kanka. Oğlum buraya geldi. Flash attı. Lulu'ya fokus atarsak anca belki. Vayne geliyor Lulu için. Bunu şöyle ultimi atmak istemiyorum. Şöyle direkt alsak ne olur? Çünkü bu fight'ta ultim lazım olacak.
Orta kule saldırı
Adamlar ejderdeler. Oynatırım buraya bu arada. Bunu al kanka. Yapış kanka yere. Güzel.
Bir rakibi katlettin.
Hasaki'yi düşürmem gerekiyor. Bunu da ye kanka.
Bir rakibi katlettin.
Ejder'e devam mı ediyoruz? Kanka satarız burada. Allah çarpsın satarız.
Katledildi.
Satmak istemedim. Sadece satmak istemedim ya. Başka hiçbir niyetim yoktu. Oynayabilecek misiniz oraya? Oğlum adam W'sunu ejder'e attı. Lan adam W'sunu ejder'e attı. Nasıl oldu o iş?
Aman vermiyor.
Allah Allah. Hayırlı işler. Rabadon ver abi.
Rakip dörtledi.
Anladım ki satmam gerekiyor abi direkt. Desteklemeyeceksin. Çık atacaksın, çıkacaklar. Kha'Zix yetişemez oraya.
Rakip takım
Gold'da bayağı öne geçtiler bu arada. Öne geçtiler derken açıklarını kapattılar. Malphite geride de. Lane'lerin itilmesi lazım. Şu an lane'ler kötü durumda. Bende de A P var. O yüzden tutarlarsa, beni yakalarlarsa düşürürler diye tahmin ediyorum. Ama çok büyük hasar çıkartırım. Burası G G mi? Hmm.
yıkıldı.
Oğlum hasar çok iyi hala bu şampiyonun ya. Hala çok iyi. Burada. Leon'a gitme, orada orada. Gitme, delecekler bizi, gitme. Şöyle pokelayabilir miyiz? Yasuo çok içeride. Şu tip şeyde görüş var mı acaba? Ölüm çukurunda. Mid'in push'unu alsak ne olur? Mid'in push'unu... Kai'Sa geliyor. Ve direkt aldım. Çık kanka. Kaç kaç kaç. Tamam. Seni korurum ben.
Katledildi. Rakip ikiledi.
Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Katledildi.
Aleykümselam. Oynarız bu arada gelirse. Al kanka bunu. Ignite bıraktım kafasına. Al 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 al. Devam et devam et devam et devam et devam et. Tutacağım onu da.
Buraya kadar.
Oo güzel. Yukarıda iki skor Yasuo aldı. Burada da iki skor Vayne aldı. Bence direkt biz daha karlıyız. Çocuk oynar ya.
Katledildi.
Oynatmaya çalışıyorum ama.
Rakibin kulesi geliyorum.
Kanka onu alamazlar ki.
Geliyorum.
Alamazlar onu, alamazlar. Alamazlar onu. Heyecan yapmayın, alamazlar onu.
Geliyorum.
Kaç çıkarsa T P bakacağım direkt. Aha çıktı. Geldim. Geldim kanka, oyna. Lulu'yu atladı. Tutarım bunu. Tutarım bunu. Tuttum tuttum tuttum. Yat yere kanka. Şimdi biz alabiliriz. Gel gel. Gelin oğlum. Satıyorlar. Ultim var. Şöyle bir üstlerinden, üstünden alayım abi. Buradan da böyle geri içeri gireyim. Flash yoksa giremez pite. Malphite geliyor, çabuk al. O pite girdi. Güzel. Devam et. Devam et. Tuttum. Tuttum tuttum. Yat kanka sen de aşağıya. Güzel.
Seriye
Şu ana kadar iyi durumdayız abi. Oyun biter mi? Zannetmiyorum. Kuleler olarak kötü durumdayız kule olarak. Hiç açamamışız. Buradan bir devam edelim. Bakalım ne olacak. Kayısı bir tur daha düşürtürsek bence gerisi kolay. Diyemiyorum lan, diyemiyorum. Yasuo da var. Yasuo'yu unuttuk. Yasuo'yu unuttuk. Yasuo sorun çıkartıyor. Rabadon bitti. M S'im benim ara ara çok giriyor, girip çıkıyor bu sıralar. Sizde de var mı böyle problem? Bende çok bu sıralar oluyor ya o. Normalde olmayan bir şey. Acaba benim şeyle mi alakalı? İnternetle mi alakalı? Moralle çekelim. Geliyorum kanka. Geliyorum. Geliyorum. Oynat orayı. Oynat orayı.
Takımından biri katledildi.
Kayısı öldü. Ben Lulu'ya dönebilirim.
Aman vermiyor.
Flash'ım var. Böyle bir bam yaparsak buraya kaçsa. Ignite'ı bıraktım. Bunu diye kanka.
Rakibi katlettin.
Güzel. Yasuo ittiriyor ya.
Geliyorum.
Böyle olmaz bu arada ya. Putların alması gerekiyor. Mid'in topun push'unun alması gerekiyor. Ben mi gideyim şimdi? M K D ne lan? Mid mi?
İnhibitör kulesi saldırı başla.
Neyse Vayne doğacak. Ben gitmiyorum top'a. Şuraya bir görüş çıkartayım.
Geliyorum.
Oğlum çok çok derine girdin. Kuledeyim ben.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
A D C'miz yok bu fight'ta. Of.
Seriye bağladı.
<coughs> Oy.
Durulamıyor.
Al kanka bunu da al al al.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Al oğlum, öyle böyle vurmuyor bu arada. Öyle benim Gragas öyle böyle vurmuyor şu anda. Ya kanka.
Rakip katledildi.
Ulti atabilirim. Ultim gelecek. Şurada ward var mıdır? Lulu gösteriyor ama şöyle bir Kayısı'yı alsak. Oğlum adımı attılar lan. Neyse bayağı pokladım onlara.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Devam et. Gragas videosu bayağıdır atmıyordum abi. Siz de diyorsunuz ki abi farklı şampiyonlar at. Atayım. Atayım abi. Ben, ben oynuyorum. Siz tercih edilmiyor. Şampiyonlar izlemesi keyifli değil diye düşünüyorum ben. Ama bu Gragas videosunda bakacağım abi. İzlenmeler iyi okeyse, eşitse tamam. Devam abi Gragas'a. Gragas derken farklı şampiyonlara devam yani. Bir Singed bakarız, bir Wukong bakarız. Farklı farklı her gün farklı farklı şampiyonlar atarız.
Katledildi. Buraya
Ben bir tane sıralama yapmayı planlıyorum açıkçası. İstenilen şampiyonları mesela en çoktan en aza doğru istenilen şampiyonları sıralayacağım. on beş gün mesela. on beş gün boyunca o şampiyonları o sırayla oynayacağım direkt. Bakalım tutarsa. Şu an altı K dip açmışım ben. Malfa ama. Malphite. Malphite. Lan. Lan oğlum. Böyle yap. Ultiyi ye kafana kanka. Ya bunu da. Bu neyine güveniyor? Benim altımda red var. Oraya bakabilirim. Oraya bakabilirim. Oraya bakabilirim. Geldim. Oynayın kanka. Geldim geldim arkaladım. Şöyle Lulu'yu tutacağım tekrardan. Üf. Üf. Diğeri çıktı. Üf. Devam et. Mid'den bitiririz. Yok. Nash'a gerek yok.
Kulesi saldırı altında.
Şöyle mid'den bitirelim kanka direkt. Leona gel gel.
Geliyorum.
G G V P abi. Nasıl ama abi? Nasıl? A P Gragas. Tank olunca çok biraz böyle takıma bakıyorsun. Çok değil, e, çok değil. Baya baya takıma bakıyorsun. Yani takımdaki A D C oynamazsa oynayamıyorsun. Ama A P'de oynuyorsun her türlü. Tekliyor çünkü. O M V P de almışız. Hasar tekliyor. Şöyle herkese like'ını attım. on bir dört on bir oynamışız. Hasar olarak çok başarılı oluyor. Tank olarak da bence iyi oluyor. A P'si de güzel oluyor. Böyle doğru fokus yemezsen iyi. Hem kaçma skill var hem flash'ım var. Hasar olarak da abi otuz üç atmışız. Mid'in iki katı kadar hasar atmışız. Tanklama olarak da en çok biz tanklamışız. Gayet başarılı bence. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.